Evet abicim. Onun sesi buradan geliyor. Buradan geliyor abi.
Koş, yürü.
Hüsnü!
Neredesin?
Hüsnü kardeşim!
Neredesin oğlum?
Bizi bırakma!
Neredesin? Zamanını buldun yani. Al.
En değerli arkadaşım! Aa! Abicim bak burada! Bu tarafta!
Oh, oh.
Koş abi. Gel gel gel. Abicim gel. Tamam. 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 Tut abi. Çek abi. Çek. Gel. Tamam. Tamam. Tamam çıkıyorsun.
Acele etme, yavaş yavaş, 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 yavaş.
Tamam. Tamam kurtuldun. Hüsnü. Hüsnü kardeşim benim.
Allah!
Hüsnü.
Afiyet olsun evladım. Aslanım benim. Gözümün nuru. Yahu ne severim bu Hüsnü'yü. Bana bak. Seni futbolcu yapacağım. Hem de Yugoslav futbolcu.
Tabii, tabii. Ulan şimdi yaktım çıranı Rummenigge Nihat.
Bak, iyi dinle evlaslanım. Hani biz Yugoslavya'dan futbolcu getiriyorduk ya.
Ee?
Rifat orada herifi görmüş. Ee? Telefon etti. Abi dedi, vallahi Hüsnü bunlara tur atar dedi.
Evet.
Ee, hem bizim öz evladımız, canımız. Yani Rifat'a dedim ki, e, Yugoslav yerine dedim, bizim Hüsnü'yü koysak dedim. O da sebeplense dedim.
Evet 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 öyleydi bak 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 dinle. Sana at bile bu. Pekmez.
Pekmezovic, Pekmezovic, Pekmez, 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 Pekmez.
Pekmez.
Gel şimdi kontrat konuşulacak. İmzalı. Bir dakika. Sonra yine konuşuruz. Sonra yine konuşuruz. Hadi güle güle. Teşekkür ederim.
Sana on beş milyon düşündük arkadaş. Tercüme et lan.
Hüsnoviç. Halil Bey Pirinçki Kontrolaski on beş milyonski. Evet ki he he.
Bre bre bre! Hüsnoviç on beş milyonski, ben var Yugoslavya oynamaz ki, ben var kitap yazmaz ki, futbolski, ben gitmek ki Yugoslavski, oynamak yokski, yokski bre bre, on beş, yat ben git.
Dur ulan Meçhudunu.
Git dur lan! Dur! Tamam komşu, yok kızım komşu.
Pardon beyomüşi, Yugoslavski futbolski Hüsnoviç.
İçeri danışmaya sorun beyim.
Mersi.
No komşu. Dva muteberski kefilski.
Ne diyor lan?
Şey, şey diyor abi, şey diyor, iki, iki...
Da da da. Nan kefilski.
Evet.
Nan kefilski.
Evet.
Dva, dva.
Ulan seni!
Yandım. Nedir bu be?
Ulan bırak! Bırakın! Bırak lan!
Kefilski.
Bırak lan beni! Gel! Gel!
Yok kızmak komşu.
Hadi buyurun, hadi bakayım. Hadi canım, hadi buyurun, buyurun. Buyurun, teşekkürler ederiz. Hadi yavrum, hadi şekerim, hadi yavrum, hadi yavrum, hadi. Hadi. Al şunu ver bakayım onu.
Şimdi bir Mercedes ki ne? Ha. E nerede bunun pulski? Yapıştırmak pulski. He.
Bırak şimdi bunu da ya.
Şimdi Mercedes'ki, hizmetçiski, köşki, boğazdaki.
Deli
Ne diyor lan o herif?
Şey, pulsuz olmaz diyor abi. Evet abi.
He?
Şey, pulsuz kabul etmem diyor abi.
Ulan, ulan, ulan çek!
Öyle diyor abi, ne yapayım ben?
Allah Allah!
E, nedir bu? Yalak ki?
Ulan parçalayacağım ben!
E ben yok.
Ben!
E, bana hakaret ki, hakaret ki.
Gel! On bin liralık pul alın buna!
Pulski.
Al şunlarını. Al.
Vazgeçtim Çekski, Nakitski, Nakitski. Hmm.
Ne diyeceğim ben şimdi ya?
Aman alıştıra alıştıra söyle. Aman dur, ne? Ne?
Olmaz diyor abi. Nakit istiyorum diyor abi.
Anlamadım.
Şey, nakit isterim diyor abi.
Ne diyor? Öyle olsun ya.
Nakitski, Nakitski.
Babacığım, babacığım, bacımızı.
Evet abi. Bırak abi.
Taksir
Abi ağlama abi. Abi ağlama abi.
Niye ağlamak ki? Komşu, komşu, niye ağlamak ki? Yok ağlamak komşu. Yok ağlamak. Komşu.
Bra, bra, bra.
Allah!
Futbolski, Yugoslavski, Hüsnoviç.
Hortladı Allah!
Bu defa garanti öldü abiciğim.
Kim ulan bu herif?
Şey abi, yani e, amcamın oğlu Bedrettin. E, beni nereye bırakıp gidiyorsun Bedrettin?
Nasıl alem lan burası? Çıkarım meftayı.
Ay. Boğacak bunu. Sonra bir yer sakla. Gece denize atarım. Ay, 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 ay.
Kaldırın, kaldırın, kaldırın.
Ulan bahçıvan bu herif.
Ee, çimen çiş berbat iç. Pirinçe karpuz biç. Tarla biç.
Ne diyor lan bu? Şey, şey diyor abicim, bu sahada futbol oynanmaz diyor. E, pirinç tarlasıymış bu.
Abi dur Allah aşkına. Bir dakika, bir dakika dur. Gel, gel.
Ee, yok ben bahçıvançiç, ben futbolcuviç. Yok ben hakaretçi, ben gidiyor iviç.
Abi dur, abi dur bir dakika.
Gidiyor iviç, böyle futbol olmaz iviç.
Abi, abi dur.
Ha.
Gel abi, gel. Boşuna kızıyorsun abi. Ben çok gördüm böyle futbolcu. İklim değiştirince bunlar bunalıma giriyorlar. Hemen ruh doktoruna götürmek lazım.
Ya.
Hopla.
Ulan sen sardın bu herifi başımıza.
Gıdıklandınız mı? Hop, gene kalktı.
Ay, dok
Vah, vah.
Doktorski çok mu hastayım ki?
Adaleler, kaslar dimdik inmiyor.
Adalelerski, ey, eyvahski, eyvah.
Zavallı yavrucak çok hasta. Vatan özlemi çekiyor. Hiç günahı yok.
Numara yapıyor.
Hayır, hayır. Ona sımsıcak insan sevgisiyle yaklaşmak lazım. Buram buram, burcu burcu insan sevgisiyle. O suçsuz, suçlu biziz.
Biz ne yaptık ulan be?
Hepimiz onu anlayamadık.
Bırak kırkını fena olur sonra bak.
Moralini düzeltin, moralini.
Ne yapalım yani?
Onu müzikle, kadınla, şarapla, aşkla tedavi edin.
Anlamadım ulan. Muhabbet telalı mı edelim istiyorsun ona?
Yo, yo. O açıdan görmeyin. Zavallı yavrucak, toplum olarak ona borcumuz var.
Hı? Öde şunun hesabını.
Mersi.
Dur, be.
Gel oraya. Bana bak, al bu gece senin evine götür bunu. Yanına da bir iki fıstık bul. Moralini düzelt bakalım.
He, bu kadar da fazla. Ben sevmem be.
Sen sardın başıma bu pisliği lan! Sen temizleyeceksin! Eğer bir yanlış yaparsan kendini ölmüş bil. Anladın mı? Ölmüş bil kendini. Ben de koltuğuma geleceğim. Tamam mı? Bilesin bunu.
Ya tövbe yarabbim, tövbe.
Ah, ah, komşu.